Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet, bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi neden adım atmıyor? Bizim bir geleceğimiz var mı? Evet. Üç tane destemiz var. Bunlardan bir tanesini seçmenizi istiyorum. Seçebilmeniz için şöyle birer tane de obje koymak istiyorum. Şöyle gri bir gülümüz var. Şöyle siyah bir gülümüz var. Ve böyle de pembe bir kurdelemiz var. Evet. Aklımdaki kişi neden adım atmıyor? Bizim onunla bir geleceğimiz var mı? Evet. Seçimi yaptığınızı düşünüyorum ve hemen açılıma geçmek istiyorum arkadaşlar. Önce gri gülle başlamak istiyorum. Hemen destelerimizi başlayalım. Evet. Aklımdaki kişi neden adım atmıyor? Aklımdaki kişi neden adım atmıyor? Aklınızdaki kişi bir kere öncelikle sizi severek, arzu ederek, özlemlerini de arkada bırakarak, bırakarak maalesef e, gitmek zorunda kalmış. Bu onun elinde olan bir şey değilmiş. Üzülmüş, yıpranmış ama bunu yapması gerekiyormuş. Bir şekilde yapması gerekiyormuş. İstemeye istemeye gitmiş. Gerçekten e, çok büyük darbeler almış, çok büyük üzüntüler çekmiş. Şu anda hala üzüntü içinde, e, ne yapacağını bilemez halde, hiçbir şey yapamıyor, hareketsiz. Gerçekten çok üzgün. Aşkla ilgili umutları bitmemiş ama. Aşkla ilgili umutları bitmemiş. Yine de bir fırsat geçse eline, bu fırsatı değerlendirmek için elinden geleni yapacak.
Evet, aslında oldukça e, savaşçı bir kişilik. E, geri adım atacak türlerden birisi değil. E, sonuna kadar mücadele etmek için e, bütün şartlarını zorlayacak bir insan. E, o kadar naçar kalmış ki, o kadar naçar kalmış ki maalesef çekip gitmek zorunda kalmış. Tutkuları var ama bu tutkuları e, gösteremiyor, göstermiyor. E, çünkü e, biliyor ki kendisi gitmiş, kendisi suçlu ve e, şu anda da e, bunları göstermek için ufak ufak adımlar atmayı istiyor. Evet, e, aslında size çok bağlı olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle bırakmaya gönlü yok. Gitmiş ama gönlü sizde kalmış. Yani ne yaparsa yapsın gönlünden sizi çıkartamıyor arkadaşlar. Evet, e, finansal anlamda bir takım fırsatlar bekliyor. Bir takım fırsatlar kolluyor. Belki de size yetemediğini düşündü. Sizden bir haber alsa, sizden bir haber alsa e, o kadar mutlu olacak ki anlatılır gibi değil. Aslında sizin kendi kendinize ne kadar yettiğinizi, e, ayaklarınızın üstüne basabildiğinizi, aile olarak oldukça varlıklı olduğunuzun farkında biliyor. E, ve belki de bir yerde bu onu geri plana itti, daha doğrusu e, kararlarında e, değişiklik yapmaya itti. Güçlü bir kişilik olduğunuzun farkında, e, onu etkisi altına aldığınızın farkında ve e, maddi anlamda gerçekten dolu dolu bir insan olduğunuzu ve çok bereketli olduğunuzu ve gerçekten e, sizin anaç bir ruhunuz olduğunu ve ileriye dönük düşündüğünüzün de farkında. Aslında o da bir mutlu aile istiyor. Çok mutlu bir aile istiyor. Birlikte olmak istiyor. Birlikte bir yaşam kurmak istiyor. E, fakat maalesef e, parasal olaylar, e, işle ilgili durumlar maalesef ikinizi birbirinizden ayırmış. Evet arkadaşlar, bu parasal olaylar gerçekten e, onun belini bükmüş. Ve e, bir şeyleri toparlamaya çalışıyor. Hayatında bir şeyleri toparlamaya çalışıyor. E, bu e, gerek e, para anlamında olsun, gerek eylem anlamında olsun, gerek iş anlamında olsun bir takım şeyleri böyle toparlamaya çalışıyor. Ve toparladıktan sonra da zaten sizinle size doğru bir adım atmayı planlıyor.
Ama bu at, atacağı adım hem aşk dolu hem de ileriye yönelik bir şey olacak. Öyle e, havadan tavadan bir şey değil. E, ve sonsuza dek sürecek bir aşk, bir mutluluk istiyor aslına bakarsanız. Evet, bu dönem zarfında oldukça fazla yorulmuş bu kişi. Gerçekten çok yorulmuş. Ama e, her ne kadar yorulursa da yorulsun, öyle de olsa da böyle de olsa da e, bu tutkularının peşinde koşmaya devam edecek. Sizi bırakmaya pek de niyetli değil. Her ne kadar şu anda öyle görünüyorsa da sizi bırakmaya pek de niyetli değil arkadaşlar. Peki sizin ortak bir geleceğiniz var mı? Ortak bir geleceğiniz var mı? Evet arkadaşlar, sizin ortak bir geleceğiniz var. İleriye yönelik bir takım adımlar atılacak. Ee, sevgiyle, aşkla bu yuva, bu beraberlik kurulacak. Zaten sizin onu çok sevdiğinizin çok farkında. Bunu biliyor. Ee, bir takım ikilemleri varmış. Bu parasal anlamda ikilemler. Bunları da aşacak ve e, gerçekten eline geçirdiği fırsatları da çok iyi bir şekilde değerlendirecek. Parasal anlamdaki fırsatları da çok iyi bir şekilde değerlendirecek. Ee, sizin bir başkasına gitmenizden ödü kopuyor ve o yüzden de bir an evvel bu işleri, parasal anlamdaki işleri hızlandırmak için elinden geleni yapıyor. Ve bir an evvel size kavuşmak ve bu kavuşmayı da bir şekilde kutlamak istiyor. Evet arkadaşlar, ortak bir geleceğiniz var ve e, evlilik istiyor, evlenmek istiyor. Evet, gri gülümüzün açılımı bu şekildeydi. Hemen biz buradan şöyle pembe kurdelemize geçelim. Bakalım bize neler anlatacak. Aklımdaki kişi neden adım atmıyor? Neden adım atmıyor? Bizim ortak bir geleceğimiz var mı? Aklımdaki kişi neden adım atmıyor? Bizim ortak bir geleceğimiz var mı?
Evet. Kafasında, aklında siz varsınız. Sizinle gelecekle ilgili planları var. Evlilikle ilgili planları var. Evet, e, adım atmıyor ama bir deliklik yapıp bir anda böyle karşınıza çıkabilir bu kişi. Bu kişi sizden yaş olarak küçük ve e, aslında e, çok safiyane duygular beslediğini de söyleyebilirim ki aranızda maalesef kırıcı olaylar meydana gelmiş. Üçüncü kişiler de girmiş olabilir ama ben bu kartlara bakarak sadece kırıcı, birbirinizi yaralayıcı olaylar meydana geldiğini söyleyebilirim. Evet, e, o bir aslanmış ama siz onu terbiye etmişsiniz ve gerçekten sizin etkinizden kurtulamıyor bu kişi. Şu anda çok üzgün olduğunu söyleyebilirim. Aşk acısı çekiyor ve e, hiçbir şekilde bir başkasına bakmıyor. Ve e, önüne bir fırsat çıksın istiyor. Bu fırsatı da sizin e, için değerlendirmek istiyor. Gerçekten çok üzgün, uykusuz geceler geçiriyor ve e, size böyle elinde bir yüzükle çekip gelmek istiyor. Bir an evvel halletmek istiyor bu olayları. Sizden haber almak istiyor aslına bakarsanız. Ama sanki hani siz artık her şeyi boşlamışsınız da onu düşünmüyormuşsunuz da gününüzü gün ediyormuşsunuz gibi bir e, hava estirmiş olabilirsiniz. E, bu onu daha çok yıkıyor, daha çok üzüyor. E, gerçekten aşk acısı çektiğini söyleyebilirim. Sizinle ilgili çok fazla korkuları var. Kaybetme korkusu var. Kaybetme korkusu onu yıpratıyor. Sizinle ilgili planlar yapıyor. İleriye yönelik bir takım planlar yapıyor. Aslında sizin onu sevdiğinizin de farkında. O da sizi çok fazla seviyor. Evet, e, bir eser meydana getirmek istiyor aranızda. Belki bir çocuk yapmayı planlıyor. Ama sizinle ilgili kesinlikle bir zafer kazanma ihtiyacı var. Eğer bu zaferi kazanamazsam ben ilelebet çeker giderim artık diyor. Peki, seviyor, istiyor, adım atmak da istiyor. Ee, ama Yaşı biraz toy olduğu için bazı hatalar yapmış. Sizi gerçekten çok kırmış. Siz daha olgunsunuz. Yaş olarak da büyük olabilirsiniz. Ee, ama olgunluk seviyeniz kesinlikle daha fazla. E, hatalar yapmış ama bu hatalar onu gerçekten çok fazla üzmüş. Ve bu hataları gidermek için, telafi etmek için bir şeyler yapmak için yapmaya, yapmayı planlıyor. Peki sizin onunla ortak bir geleceğiniz var mı? Tamam, böyle yapmak istiyor, şöyle yapmak istiyor falan filan da ortak bir geleceğiniz var mı? Bakalım mı? Ortak bir geleceğiniz var mı? Evet. Öncelikle e, bu kişi e, çevrenin etkisinde çok fazla kalıyor. Dedim ya, yaşı sizden küçük olabilir. E, dolayısıyla çevrenin etkisinde kaldığından dolayı da ilişkinizle ilgili yanlış kararlar almış olabilir. Yanlış hareketlerde bulunmuş olabilir. Etrafındaki insanlar onu gerçekten kötü etkilemiş olabilir. Hani dost diye insanlar çevresinde bir takım kişileri barındırıyorlar ama onlar gerçekten gerçek dost mu? Ee, burada sorgulamak lazım. Ee, dolayısıyla da şu anda önünü pek fazla göremiyor. Evet arkadaşlar, onunla bir geleceğiniz var. Onunla bir geleceğiniz var. En kısa zamanda karşınıza çıkacak. Bununla ilgili bir karar almış zaten. Evet, e, o sizin o gücünüzü, o olgunluğunuzu, o e, karar alma mekanizmanızı çok fazla seviyor. O gücün etkisinden kurtulmak da istemiyor bir yerde. Evet, kalp kırıklıklarını kesinlikle onaracak. Kalbinizi tekrar çalacak sizin ve etrafındaki insanları, e, negatif etki yapan kişileri e, ve e, başınıza gelmiş kötü, talihsiz e, durumları ortadan kaldıracak, tamamen bitirecek onları ve size gelecek bu kişi. Evet, ortak bir geleceğiniz var arkadaşlar. Pembe kurdelemiz de bu şekildeydi. Peki gelelim bakalım şöyle siyah gülümüze. Siyah gülümüz ve kırmızı kartlarımız. Bakalım o bize neler söyleyecek.
Aklımdaki kişi neden adım atmıyor? Neden? Neden? Ne oluyor? Neden adım atmıyor? Bizim onun ortak bir geleceğimiz var mı? Aklımdaki kişi neden, neden adım atmıyor? Bu kişilerde biraz hmm, konuşmalarına biraz tutukluk olabilir. E, bekleye bekleye konuşuyor olabilirler. Dilleri sürçüyor olabilir. Zaman zaman yanlış kelimeler kullanıyor olabilirler. Evet. Aklımdaki kişi neden adım atmıyor? Bizim ortak bir geleceğimiz var mı? Evet. Bakalım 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 ne diyormuş bize. Tutkulu bir aşık olduğunu söyleyebilirim. Ama kesinlikle ikilemleri var. İkilemleri var. E, kararsızlıkları var. Evet, aşk acısı çekiyor. E, bitap düşmüş. Ama bu ikilemlerinden bir türlü kurtulamıyor. Aslında bir şeyleri değerlendirmek de istiyor. Ama e, o kadar yoğun bir çalışma temposu var ki bunlara fırsat bulamıyor arkadaşlar. Ne düşünmeye fırsat buluyor, ne e, fırsatları değerlendirmeye fırsat buluyor. Bir türlü bulamıyor. Evet, e, iş olayını bir raya koyduktan sonra özel hayatıyla ilgili bir takım şeyler yapmayı planlıyor. Aslında sizi kolay kolay da ikna edebilecek e, durumu olmadığının da farkında kendisi. Ama elinde son bir kozu kalmış. O kozu kullanacak bu kişi. Kendi iç hesaplaşması var. Bir takım konuları değerlendiriyor. Aranızda geçen, onun yaptığı, yapmadığı, sizin yaptığınız, yapmadığınız bu konuları değerlendiriyor. Ve e, e, şunu da söylüyor kendisi. E, bir takım yalanlar söylemiş, bir takım hileler yapmış. E, sizi biraz kandırmış bu arkadaşlar. Kandırmış. Evet, e, küçük hesaplar peşinde koşmuş ama büyük e, madeni maalesef e, kaçırmış.
Ve gerçekten acı çektiğini söyleyebilirim. Yani bu yaptığı yalanlar, dolanlar, aldatmacalar maalesef ona e, silah olarak geri dönmüş. Silah olarak geri dönmüş derken yani e, onu yaralamış. Kendine zarar vermiş aslında farkında olmadan. Aslında hmm, otursa, e, aklını başına toplasa o çok kudretli, çok kuvvetli e, bir insan olabilir. Aranızda bir mesafe e, olabilir. E, farklı şehirlerde olabilirsiniz, farklı ülkelerde olabilirsiniz. E, bunu da sürekli göz önüne almaya çalışıyor. Ama eline aşkla ilgili bir fırsat geçtiği takdirde bunu değerlendirmek için, e, evet değerlendirmek için e, şöyle bir şey diyor ya burada. <coughs> Ben ne yaptım diyor ya. Ben ne yaptım diyor. O kadar emek çektim, çektim, çektim. Sonra ben ne yaptım diyor. Şu anda ne yaptığını da e, dedim ya, muhakeme edip duruyor. E, çok kızıyor kendine açıkçası. Ben bunu nasıl yaptım diyor. Ben nasıl bu kadar kaba, bu kadar e, hırçın, bu kadar öfkeli olabildim diyor. Evet, sizinle ilgili hayalleri var. Bu hayaller bitmemiş, bitmemiş. Bir şeyleri toparlamaya çalışacak, bize bir şeyleri düzeltmeye çalışacak. Bir takım adımlar atacak. Evet, aşkla, sevgiyle size gelecek. Ne güzel, üç destemiz de birbirinden güzel çıktı. Çok güzel. Aşkla, sevgiyle kapınızı çalacak bu kişi bir fırsatını kolluyor. Kendini çok suçluyor. Gerçekten suçlu. E, maalesef kötü şeyler yapmış. Ama önceliği şu iş ve para konusu. Sonra e, sizinle ilgili durumlara e, tekrar gelecek. Peki bakalım bizim ortak geleceğimiz var mı? Bu aklımdaki kişiyle ortak geleceğimiz var mı? Ortak geleceğimiz var mı? Evet, bakalım. Evet. Dedim ya, emek verdim. Sonra ben ne yaptım? Bir çuval e, inciri berbat ettim. Öyle miydi bilmiyorum da.
Bunu söylüyor ama e, bu emeklerinin karşılığını da almak istiyor ve size öyle böyle değil. Öyle böyle değil, bir evlilik teklifiyle gelecek bu kişi. Ve e, rakiplerini eğer ki varsa e, elemek istiyor. E, ikilemleri kalkmış ortadan. Bu ikilemleri e, biraz evvel görmüştük zaten. Tamamen kalkmış ve e, kalp kırıklıklarını da, üzdüğü şeyleri de tamamen ortadan kaldırmak istiyor. Evet, sizin için bir güneş doğacak arkadaşlar. Çok güzel şeyler e, gelecek başınıza. Harika e, şeyler yaşayacaksınız. Size zaten bir evlilik teklifiyle geliyor bu kişi. Evet. Siyah gülümüzün açılımı da bu şekildeydi. Arkadaşlar, her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ee, evet. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.